İçeri girdik, dışarı çıktık, bütün anında köpekli rom diye patlattı buraya çıkar çıkmaz. Burnumuzu uzatır uzatmaz aslan kesildi. Sahibi kancık kesildi. Bir tane daha var orada. Sahipleri onlar için kancık kesiliyorlar. Emin olun. Bir sürü videosu var. Bu şeylerden, pisliklerinden falan hemorid kapıyorlar. O yüzden knotting yapıyorlar sonra. Bir sürü videosu var medyada. Erkekler köpeklerle knotting tığ işleri yapıyorlar. Fuat Avni gibi boka elini sürmüyorlar. Köpeklerin knottingi boka. Knotting sürüyor. Çünkü bu şeylerden çok kist falan yapıyor be. Şeylerinde hemorid yapıyor. Çok kaşınıyor o. Anus bisnisleri çok kaşınıyor. Onun için knotting yapıyorlar. Tığ işleri yani. Böyle takılıyor orada. Köpek spermiyle çok güzel yıkıyorlar o hemoridlerini. Birazdan buradan gelir geçer güç gösterisi yapar. Evet, çok ağırsın Yusuf diyene şunu diyorum. Az bile söylüyorum be. Bunlardan neler çektik biz. Ve söylediklerimin aslı var. Birisi araştırsın. Delkon özel nakliyat. İki tane bayrak, bir tane yetmiyor mu? Bu çifte vatansever. Kaçtı. Kaçırdın onu be. Nakliyatçı. Extra large vatansever. doksan eş bulmuş bir tane kahverengi. Yavruları ne zaman e, içeride doğurtursun? Gözlerime doğru saldırttı bir tane. Toz sinek. Seviyor onu, sev, çocuklarına sevdirsin. Yok, ihtiyar seviyor. Evet, kaşın kaşın doldur adamın paçasını, her yerini. Hak ediyor. Yakında şey olur.
Hemoroid ameliyatı. Sevdir kızına bayan. O kız, kadın kısmı zarar görmüyor. Onlar neden zarar görmüyor? Bu yeni Dazlan'da yolu köpeğiyle buraya düştü. Orada barındıracak biraz. Sıçtırmadı inşallah. Özel hayata müdahale. Evet, biraz da kafesin oradan. Aferin lan. Ardından ekipman biri daha. Tilki, yarı tilki, yarı köpek. Sahibi gibi. Evet. O da yeni. Onun da yolu buraya düştü. Kafesin oraya, orada barındıracak, o da işecek. Biri de gelecek, tesadüfen sevecek. Hepsi tesadüf. Evet. Tesadüfen karşılaştılar, seviştiler. Özel hayata müdahale. O da orada biraz barınacak. Kanal yerinde işetecek belki. Tesadüfen. Özel hayata müdahale. Aa, o çekiyor, o duruyor, o, o, o istedi oraya işesin. Kumandalı değil. Burnumuzu uzatır uzatmaz çay bekliyoruz. Bir önerim var, o hastalıklı, sinek saçan hayvanlara bu park yasak olsun. Öyle burnumu uzatır uzatmaz pat pat. Özel hayata müdahale odur be. Benim bunları çekmem değil, sıçabilirler diye, oraya çıkarırlar diye, sıçarlar diye. Hazırda bulunmam kamerayla özel hayata müdahale değil. Birbirleriyle sevişmiyorlar.
Özel hayat evlerinde olur. Mesela bunların lideri Fuat Avni Orhun köpeğini duyduğumuz gibi burada zikerken gidip balkondan çekseydim özel hayata müdahale olurdu.
Orada oynuyor şimdi.
<laughs> Evet canım, bütün gün balkona çıkar çıkmaz gönderiyor.
Ay çok güzel oluyor. Bütün gün soğuk alıyor.
Şimdi oraya çıkacağım balkona. İşte mi? O köpekli anında gelecek buraya. Belki. En azından burayı kontrol ederiz. Pislik, saçma yeri kanal var diye. Cesaret edemediler. Özel hayata müdahale. Yeni bir olası park sakini gördük. Sokak köpeği biraz daha küçük siyah. Sokağa atılmış, hiç ceza yok. Bu millete ceza yok. Hayvanları istediklerini yaparlar. Size ne be? Bizim hayvanlarımız. İster vururum, ister öldürürüm, ister sokağa atarım, ister keserim kalplerini Yusuf'un komşusunun ve onun önüne, penceresinin önüne döşerim. Sana ne be? Biz hayvan severiz. Öyle değil mi be? E, Fuat Ani e, kakadır diye. Olabilir.
Ben hep söylüyorsun sana. Ben kokuyor.
Evet, ben bir kahinim be.
Kahin ne demek ya? Sen bana yapma onu.
Kahin, yani Nostradamus bir kahin.
Sen bana yapma. Ya olsun olsun. Sev onu.
Hı?
Sev. Bana yap. Benimle konuş. Gül. Gül benimle konuşalım.
Şeytanın teki be.
Güleceğiz. Gelsin gitsin. Yapma onu. Hiçbir şey yapma ona.
Elinde yine öyle poşet bir şeyler döktü. Yine sinekler, sümüklü böcekler.
Yok. Yok. Hiç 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 düşünme öyle şeyler. Hiç bakma. Kendisi mikrop oluyor kendi evinde.
Keser misin be, sevme, bak karşıma dikildi orada. Beni gaza getirmek için yapıyor bu şeyleri, tamam mı?
Yok öyle gidecek.
Ha.
Öyle gidecek.
Kedi seviyor.
Ben şöyle dururum o gidecek.
Karar ver, kedi mi köpek mi?
Duramaz.
Şunu da ekleyeyim be. Bir geldi oradan geçti. Uçuşuyor toz kadar şeyler burada, siyah köpek paraziti. Böyle ekip gibi geçiyorlar, evin içi doluyor sineklerle, toz kadar iğne gibi, çivi gibi yakan şeyler.